Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sarraf ne demektir, sarraf ne iş yapar, bunlardan bahsedeceğim. Tabii konuya girmeden önce sektörün duayenlerine buradan saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sürçülisan edersek affola. Sarraf Arapça kökenli bir kelimedir. Gümüş, altın, para değiştirme işini yapana sarraf denir. Sarraf terazisi yargıcın hükmüne, müftünün fetvasına eşdeğerdir. Bundan da anlaşıldığı üzere sarraflık çok ciddi ve hassasiyet gerektiren bir iştir. Sarrafın terazisi yargıcın hükmüne, müftünün fetvasına eşdeğerdir. Bu cümleden de anladığımız üzere sarraflık aslında çok ciddi ve hassas bir iştir. Hakka ve hakkaniyete çok önem verilmesi gereken bir iştir. Peki kısaca sarraf ne iş yapar? Sarraf vitrinindeki ürünleri tezgahında müşterilerine sunarak satmaya çalışır. Bu yüzdendir ki ikna kabiliyeti çok yüksektir. Bunların dışında müşterilerine dürüstlüğüyle, saygısıyla ve güler yüzüyle sıkı bir bağ kurar. Tabii ki en önemlisi sarraf olmanın yanında da esnaf olabilmektir. Esnaf olmak çok özel bir kavramdır. Sarraflık sadece altın, gümüş ve para işini öğrenmenin dışında esnaflığın çok iyi olması gerekmektedir. Esnaf olamayan bir sarraf başarılı olma şansı da çok düşüktür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.